Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Bugün sizlere yapıp yapmamak arasında oldukça tereddütte olduğum bir video yapıyorum. Geçtiğimiz günlerde bildiğiniz gibi bir Kylie Jenner videosu çektim. Onun makyaj hilelerini kendi denedim ve bu bayağı bir şey oldu. Siz bazı insanlar açısından bir alay konusu haline geldi. Ve bu durum beni çok rahatsız etti. Çünkü nedenlerini zaten videoda çok çok bahsettim. Şimdi ufakça geçecek olursam hani bu yaptığım makyaj teknikleriyle değil de tamamen bana bir şeydi yani. Benimle dalga geçirme gibi bir şeydi ve ben de her birinizi gerçekten çok önemsediğimden ve çok sevdiğimden sizinle duygularımı paylaşmak istedim ve böyle, böyle bir video çektim. Sibel Can'a benziyorsun diye dalga konusu oldu. Dalga geçildi benimle, yani bazı insanlar benimle dalga geçtiklerini sandı daha doğrusu. Aslında ben bundan hiç gocunmuyorum ve bunu göstermek için de bugün sizlere Sibel Can'ın bir makyajını yaptım <laughs> ve videoda da bu konu hakkında oldukça bahsettim. Umarım videomu keyifle izlersiniz. İyi seyirler. Şimdi makyaja başlıyoruz. <laughs> Nasıl çekeceğim bu videoyu gerçekten hiç bilmiyorum. Neyse, önce bir nemlendirici süreyim. Cildim aşırı aşırı kuru. Steam Cream kullanacağım. Makyajdan önce mutlaka nemlendirici uygulayın. Eğer uygulamazsanız fondöten sürdüğünüzde cildiniz pütür pütür duracak. Ve bu da hani fondöteniniz pütür pütür duracağı için cildinizi hani kötü olduğunu düşüneceksiniz ama bu tamamen kuruluğuyla alakalı. Bol su için nemlendirici tüketin. Şimdi bildiğiniz gibi ben <laughs> son zamanlarda güldüğüme bakmayın çünkü gerçekten artık bana komik gelmeye başladı. Son zamanlarda çok fazla, ay bu arada fondöten uygulayacağım. Flormar'ın Velvet Matte fondöteni uygulayacağım. Son zamanlarda çok fazla Sibel Can'a benzetilmeye başladım. Ama bu şöyle, yani şimdi tabii ki beni Sibel Can'a benzetebilirsiniz. Bu çok normal. Herhangi bir ünlüye benzetebilirsiniz. Güzel de olabilir, çirkin de olabilir. Bu çok normal. Sonuçta insan böyle yaratılmışım yani. Bunu yapabileceğim bir şey yok ama olay artık şuna dönmeye başladı. Hani ben ona benzediğim için benimle dalga geçilmeye başlandı bir grup tarafından. Bu çok büyük bir grup değil. Hani böyle bir sürü kişi yazmıyor ama ben sürekli yorumları her açtığımda işte ha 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 Sibel Can'a benziyor, ha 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 böyle falan. Bunları görmek hani iyi bir şey değil benim için. Çünkü ben mesela geçen gün oldu hatta. İşte benim böyle bir modum oluyor. O moda girdiğimde hemen böyle işte güzel bir müzik açıyorum. Oturuyorum bilgisayarın başına ve yorumlarınızı cevaplıyorum. İlk defa başıma böyle bir şey geldi. İnanın hem vicdan azabı çektim hani böyle yaptığım için hem de hani sinirlerim bozuldu yani. İnanın içimden hiç gelmedi. İşte yorumları cevaplamak için oturdum bilgisayarın karşısına ve karşımda bir sürü yorum. İşte dalga geçiliyor. Ama hani mesela bu bir şey yanlış yaptığım için bir eleştiri değil. Tamamen dış görünüşüm Sibel Can'a benzediği için dalga geçiyorsunuz yani. Bunu yapanlara söylüyorum. Ve hani bu hiç hoş bir şey değil. Eminim ki Yüz yüze bunu biri size yapsa komalara girersiniz. Yani çok üzülürsünüz ve kendinize hiç özgüveniniz kalmaz. Ama bu benim yaptığım işin bir parçası ve ben buna alışmak zorundayım ve o yüzden de hani bunun için sadece üzülüyorum. Yani insanlığın bu hale gelmiş olduğunu üzülüyorum sadece. Başka hiç bir şey değil yani. Aman beni Sibel Can'a benzetmişsiniz ya da çirkin bir kadına benzetmişsiniz ki kadınlara çirkin denmek bile bence çok kötü bir şey. Hele ki bir kadının bir kadına çirkin demesi. Ama yani bu sadece insanlığın nasıl bir yere gittiğinin göstergesi ki eminim bunu yazanlar, yapanlar daha hani 10 yaşında, 15 yaşındaki çocuklar. Ve hani bu yaşta böyle bir şeye başlayıp karşıdaki bir insana böyle davranıyorsanız bu 20 yaşına geldiğinde, 30 yaşına geldiğinde ne olacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Notun kapatıcısını uygulayacağım. Bu arada konuşmalarımdan şunu anlamayın. Hani Sibel Can'a benzetilmekten hoşlanmadığımdan değil yani. Gayet güzel bir kadın. Hatta Türkiye'nin en güzel kadınlarından biri bence. Ve ben ona benzetildiğimde benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Hani siz benimle dalga geçtiğinizi sanıyorsunuz. Ama aslında ben bundan mutlu oluyorum. Çünkü gerçekten güzel bulduğum bir bayan. Ve bu bence gayet güzel bir şey. Flormar'ın Smooth Touch pudrasını kullanacağım. Bu arada kamera ayarını da başka bir şey denedim bu sefer. İnşallah bu beni sarı göstermiyordur. Yani şu an bakınca oraya aynı renkler. İnşallah siz de böyle görüyorsunuzdur. Yani sarı görmezsiniz. Çünkü biliyorum bu konuda isyanlardasınız ve haklısınız da. Ama inanın yapabileceğim hiçbir şey yok. Gündüz çekemiyorum. Bugün gündüz ışığında çekecektim. Bir inşaat vardı, ses vardı. Yani beyniniz şişerdi. O yüzden yapamadım onu da. Bu arada bir şey daha, bu bir isyan videosu olduğu için içimi size dökebilirim rahatlıkla. Konuşmamla ilgili, markaları telaffuz edemememle ilgili de şikayet alıyorum. Mesela bu bir eleştiridir ve bunu saygıyla karşılarım. Ben diksiyonum hani benim evet çok iyi değil. Türkçe böyle mükemmel konuşamıyorum. Kelimeleri bazen, cümleleri bazen yanlış kurabiliyorum. Ama hani ben bu işi hala profesyonelmişim gibi hani mükemmel bir şekilde yapmıyorum. Yani sen mesela karşındaki sen hani nasıl ki alıp kamera karşısına geçip kendine makyaj yapıyorsan veya evde makyaj yapıyorsan ben bunun aynısını sizin karşınızda yapıyorum ve hani tamamen kendi doğallığımla asla olmadığım biri gibi karşınızda kasılmak istemiyorum. Hani ben bir cümleyi düzgün kullanmak için kendimi kasmak istemiyorum. Çünkü ben arkadaşlarımın yanında, ailemin yanında nasılsam sizin yanınızda da aynı öyle olmak istiyorum. Ve bu samimiyetim, yani bu samimi olmak istediğimden kaynaklı bir şey. İstesem karşınızda gayet güzel bir şekilde Türkçe konuşabilirim. Buradaki yabancı markaların hepsini size mükemmel bir şekilde telaffuz da etmeye çalışabilirim ama hani Ben böyleyim ve İngilizceyi çok iyi bilmiyorum. Evet, hani mükemmel bir İngilizce seviyem yok. Bazı şeyleri okuyamıyorum, kelimeleri ve hani bunu eminim siz de okuyamıyorsunuzdur. Yani bu illa ben video çekiyorum diye, illa bu kadar takipçim var diye hani işte bu şeyi böyle mükemmel okumak zorunda değilim diye düşünüyorum. Bunu yapabilir miyim? Evet yapabilirim. Hepimiz yapabiliriz. Ama hani dediğim gibi samimi olmasını istediğim için bu kadar kasmıyorum kendimi. L'Oreal'in bronzerını uygulayacağım. Boynuma bakar mısınız? Streslenince öyle oluyorum ya. Şimdi NYX'in Ultimate Far Paletini kullanacağım. Buradaki bu açık rengi göz kapağıma yaydıktan sonra koyu renklerle bir buğulu bir makyaj yapacağım. Note'un siyah göz kalemini kullanacağım çünkü gözlerimin rengini oldukça belirginleştirmek istiyorum. Yani yüzümde patlatmak istediğim tek kısım gözlerim olduğu için de böyle bolca siyah renkler kullandım. Hatta belki glitter de sürebilirim. Golden Rose'un Wonder Lash maskarasını uygulayacağım. Her yer bu arada glitter oldu. Şimdi böyle bir anda şey oldu, hani öfkemi kusmuşum ve hani rahatlamışım gibi oldu. İnanın bunun stresiyle yanıp tutuşuyordum ve dediğim gibi her biriniz benim hani böyle izleyici falan gibi değil de gerçekten arkadaşım olduğunuzu hissettiğimden böyle içimi dökmek istedim size. Yani umarım ya bunun üstüne alınmak isteyenler alınabilir. Eğer böyle düşünen varsa alınabilir ama yani benim internette herkese açık bir ortamda böyle bir iş yapıyor olmam, ki bu iş bile değil, bir hobimi gerçekleştiriyor olmam insanlara benimle dalga geçme hakkını vermez. Hiç kimseye vermez bu hakkı. Yani hiç kimse böyle bir şey yapmamalı. Sonuçta herkes bir insan, herkes birbirine saygı duymak zorunda. Beni sevmeyebilirsiniz, nefret edebilirsiniz, çirkin bulabilirsiniz, işte makyaj yapamadığımı düşünebilirsiniz veya çok sevebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey ama bana saygı duymak zorundasınız. Tıpkı benim de size saygı duyduğum gibi. Ve bu bir tek hani bana değil, bütün bu işi yapan insanlara saygı duymalısınız. Bütün insanlara, herkese saygı duymalısınız. Bu arada artık kirpiklerimi kıvırmıyorum. Çünkü geçen gün kirpiğim şey oldu. Şu kirpiklerim koptu, biliyor musun? Gerçekten. Şurada birkaç tane bildiğin koptu. O yüzden bitti. Bir daha kullanmayacağım. Bu arada o Kylie videomda Hani sen bunları nereden biliyorsun, işte Kylie'yi nereden tanıyorsun gibi yorumlar geldi. Buna açıklık getireyim. <laughs> Ben Kylie'yi tanımıyorum, tabii ki de tanışmıyoruz. Ama bir makyaj yapan biri olarak ve buna hobi duyduğumuzda varsayarsak ve Kylie Jenner'da şu an dünyanın en çok satan makyaj markalarından biri olduğunu varsayarsak ve bunun için kendine birçok makyaj videosu yayınlamış biri ve onun bir Kylie diye bir app'i var ve o app'te de zaten makyaj videoları var ve ben o app'i indirdiğim için orada makyaj videoları yayınladığımda onları görebiliyorum ve orada da makyaj artisti ona makyaj yaparken neler yaptığını söylüyor ve tabii ki ben de buradaki hilelerden yola çıkarak böyle bir makyaj videosu hazırladım. Bunu da aydınlatmış olayım sizi. Dudak kalemi olarak Essence'in 5 ve 11 numara dudak kalemlerini karıştıracağım. Essence'in bu eski koleksiyondaki lip gloss'unu uygulayacağım. Ve makyajımı bitiriyorum. <laughs> Biraz isyanlı bir makyaj oldu, farkındayım. Ama inanın içimde tutamadım daha fazla yani. Dediğim gibi sizinle paylaşmak beni şu an gerçekten çok rahatlattı. Umarım siz de beni anlayışla karşılarsınız ve empati kurup beni anlamaya çalışırsınız. Ve umarım da makyajımı beğenmişsinizdir. Sibel Can'a beni çok benzetiyordunuz. Ben de onun makyajını yapıp böyle iyice yani bunu pekiştirmek istedim. Onun bir sahne makyajını yaptım. Genelde tipik bu tarz makyajlar yapıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. İyi ki, iyi ki bu işi yapıyorum. İyi ki bu kanalı açtım ve bu videoları yüklüyorum ve Allah izin verirse hep de yüklemeye devam edeceğim. Her birinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. İyi ki varsınız. Güzel kalın. Hoşçakalın.